İstiyorsanız dışarı koyun.
Büyükelçimiz oyunu kullanıyor.
Hadi bismillah. Sağ olun.
Büyükelçim sağ olun.
Evet, Bükreş Büyükelçiliğimizde oy kullanma işlemi başlamıştır. Bugün itibariyle 3 Mayıs. Hem Bükreş Büyükelçiliğimizde hem de Köstence Başkonsolosluğumuzda. Bükreş'te 4 sandığımız, Köstence'de ise 2 sandığımız var. 10.500'ü aşkın, 11.000'e yakın seçmenimiz var bütün Romanya'da. Geçtiğimiz seçimlere nazaran %30'luk bir artış aslında bu. 2014'ten bu yana vatandaşlarımız yurt dışında da oylarını kullanabiliyorlar. Bu önemli bir imkan. Bütün devletimizin imkanları yurt dışında da seçmenlerimizin bu demokratik haklarını kullanmaları için seferber edilmiş vaziyette.
Oy kullanıcı evet. Sayımları yapıyoruz. Problem yok, tamam. Haber.
İlk seçimlerde bu 2014'teki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde 20-25'lik bir yüzde ile katılım bulunmaktaydı. Akabinde %50 seçmen yüzdesine ulaştık 2018'de. Bu sefer umarız ki daha da yüksek bir seçim yüzdesine, katılım yüzdesine ulaşacağız. Dolayısıyla 5 gün sürecek burada. 3, 4, 5, 6, 7, 8 Mayıs günlerinde. Ama ilk günden gördüğümüz kadarıyla katılım şimdiden son derece yüksek. Her zaman olduğu gibi bir demokrasi şöleni havasında bu seçimleri de tamamlayacağımızı düşünüyoruz. Hayırlısıyla inşallah vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.